Evet sevgili gençler, herkese merhabalar. Tekrar bir video dersimizde beraberiz. Arkadaşlar, aromatik hidrokarbonlar konusunu işliyorduk. Aromatik hidrokarbonların adlandırılmasını, genel özelliklerini ne yapmış olduk, görmüş olduk. Soru çözmeden olur mu? Elbette soru çözmeden olmaz. Mutlaka soru tarzlarını görmeliyiz. Bakın arkadaşlar, ilk sorumuz Ö S Y M sorusu. Hemen birlikte inceleyelim. Yukarıda verilen bir, iki ve üçüncü bileşiklerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Önce şöyle bileşiklerimize bir göz atalım. Arkadaşlar, birinci bileşiğimiz ne? Birinci bileşiğimiz bir halkalı alkan. Doğru mu? Evet, bir halkalı alkan. Genel formülüm ne? Bakın daha soruya, şıklara geçmedim. Genel formülüm C N H iki N. E, altı tane karbon olduğuna göre, değil mi? altı karbon olduğuna göre gençler, o zaman formülümü yazabilirim. C altı H on iki. Evet, gelelim arkadaşlar ikinci bileşiğime. İkinci bileşiğim gördüğünüz gibi bir alken bileşiği. Neden? Çünkü ikili bağım var. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane karbondan oluşmakta. Hemen yazıyorum. C H üç, C H iki, C H ikili bağım, C H, C H iki, C H üç. Arkadaşlar bir mono alken olduğu için kapalı formülü elbette C N H iki N'dir. Bunları çok iyi bileceğiz. Öyleyse C altı H on iki olarak formülü rahatlıkla yazabilirim. Ve gelelim üçüncü bileşiğimize. Artık üçüncü bileşiğimizi biliyoruz. Halkanın, altıgenin içinde bir yuvarlak varsa bu nedir arkadaşlar? Benzendir. Benzenin kapalı formülünü hepimiz biliyoruz. C altı H altıdır. Geçelim şimdi şıklarımıza. Ö S Y M bize ne sormuş bakalım. Hep birlikte inceleyelim. Birinci bileşik sikloalkandır. Doğru. Halkalı alkan demedik mi? Evet. Birinci ve ikinci bileşikler alifatik hidrokarbondur. Eğer benzen halkası içermiyorsa alifatik hidrokarbondur. Doğru. Üçüncü bileşik aromatiktir. E, benzen zaten nedir? Aromatik hidrokarbondur. Doğru. Üçüncü bileşikteki toplam hidrojen sayısı. İşte üçüncü bileşiğinizdeki toplam hidrojen sayısı altı. İkincikinden fazladır. İkincisinde ise kaç tane? on iki tane. Fazla değil. Tersine az. O halde doğru cevabım D şıkkı. İkinci bileşiğin sis ve trans izomerleri vardır. Elbette arkadaşlar bakın ikili bağla bağlı olan karbonlara işte hidrojenler sis veya trans konumda rahatlıkla ne yapabilir? Olabilir. İşte Ö S Y M sorusu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet, gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuz da Ö S Y M sorusu. Aşağıdaki bileşiklerin hangisinden bir hidrojen çıkarılmasıyla oluşan alkil veya aril, dikkat edin öğrendik değil mi? Alkil veya aril grubunun adı karşısında yanlış verilmiştir diye söylemiş. Arkadaşlar bileşiğim ne? Metan. Metandan bir tane hidrojen çıkarırsam ne olur? Elbette metil.
İkinci bileşiğim ne? Etan. Etandan bir tane hidrojen çıkarırsam ne olur? Elbette etil. Bakın temel bilgiler. Dikkat edin. Ö S Y M sorusu çözüyoruz. Arkadaşlar bileşiğim ne? Bileşiğim propan. Yalnız propanda iki durum karşıma çıkacak. Bir, baştakinden ya da sondakinden bir tane hidrojen çıkarırsam hiç sorun değil. C H üç, C H iki, C H iki. O zaman siz buna normal anlamında N-propil diyebilirsiniz. Ancak gençler, hemen kalem rengimi değiştiriyorum. Ortadakinden niye değişmedi? Ortadakinden bir hidrojen çıkarırsanız o zaman işin rengi değişiyor. Bakın C H üç, C yazamadım, özür dilerim. Evet, C H ortadakinden çıkardım C H üç. İşte arkadaşlar bu izopropil. Evet, izopropil. Doğru mu? Doğru. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hangisinden hidrojeni çıkarmış? Ortadaki karbondan. Peki ortadaki karbondan hidrojeni çıkardı. bir, iki, üç tane metil. Hangi durumdu bu? Tersiyer durumdu. dört karbon olduğu için tersiyer bütildi. Değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, neden? Bakın dikkat edin. Benzenden bir tane hidrojen çıkarmış ve sizi yanıltmak için benzil demiş. Oysa benzenden bir tane hidrojen çıktığında biz ne elde ediyorduk? Fenil elde ediyorduk arkadaşlar. Fenil. Evet, karşınıza çıkar demiştim. Gelelim gençler üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda yukarıda yine Ö S Y M sorusu. Yukarıda verilen bir, iki, üç bileşiklerinden hangileri hidrojen bromür ile katılma tepkimesi vermez? Arkadaşlar katılma tepkimesi veren organik bileşikler yapısında pi bağı içeren organik bileşiklerdi. Ama burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Birinci bileşiğimiz arkadaşlar bir halkalı diyen yapısı. Yani sonuç olarak bir halkalı alken mi? Evet, alkenler ne yaparlar? Alkenler arkadaşlar katılma tepkimesi verirler. O halde biri eliyorum, vermez diye sormuş. üçe bakın. üç asetilen. Doğru mu arkadaşlar? Asetilen. Bu bileşiğimizi ne yapacaktık? Çok iyi bilecektik. Asetilen nedir? Bir alkindir. Alkinler ne yapar? Katılma tepkimesi verirler. Ancak arkadaşlar ikinci bileşiğe dikkat edin. İkinci bileşik ne? İkinci bileşik benzen. Değil mi arkadaşlar? Benzen. Benzende arkadaşlar bol bol pi bağı olmasına rağmen rezonans yapı olduğu için neydi? Kararlıydı. Halkaya kararlılık kattığı için de katılma tepkimesi değil ne verirdi? Yer değiştirme tepkimesi verirdi. Bakın temel kazanımları sorduklarına lütfen dikkat edin. Yer değiştirme tepkimesi verirdi. E bizim sorumuzun cevabı ne oldu o zaman? Tabii ki B şıkkı oldu gençler.
Dördüncü sorumuz. Benzen bileşiği ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Molekül yapısı doğru mu? Evet doğru. Kararlı yapısından dolayı katılma tepkimesi vermez. Evet. Brom ile yer değiştirme tepkimesi verir. Evet arkadaşlar, halojenlerle yer değiştirme tepkimesi verdiğini bilelim. Doymuş hidrokarbondur. Hayır, hayır, hayır. Doymuş hidrokarbon değildir. Neden? Çünkü yapısında bol bol pi bağı vardır. Arkadaşlar bu nedenle doymuş hidrokarbon değildir. Rezonans özellik gösterir. Tabi rezonans özellik gösterdiğini önceki dersimizde bahsetmiştik. Aşağıdakilerden hangisi paranitrotoluendir? Ha. Arkadaşlar biz bu soruyu biraz sistematik bir şekilde çözelim. Önce gelin birlikte tolueni yazalım. Toluen neydi? Arkadaşlar benzen halkamız var. Benzen halkasına bir tane metil bağlıysa bu arkadaşlar neydi? Toluendi. Peki paranitro demiş. Demek ki sizin nitro grubunuz yani N O iki hangi konumdan bağlanacak? Para konumundan. Yani bir dört konumundan. O halde ben buna bir diyeyim. iki, üç, dört. İşte dört konumundan da ne bağlanmış olacak? Nitro. İşte arkadaşlar size para, nitro, toluen. Hangi seçenekte var? Dikkatle inceliyoruz. Değil. N H iki demiş. Değil. Değil, para konumdan bağlanmamış. İşte arkadaşlar para konumdan bağlanmış. Göre-, gösterelim. bir, iki, üç, dört. Değil mi? Bu ise bir, iki, üç. Meta konumdan bağlanmış. Doğru cevabımız E şıkkı. Altıncı soruya geçtim. Aşağıdakilerden hangisi verilen fenol bileşiği çifti birbirinin izomeridir? Ne izomerliği olacak arkadaşlar? Biz ne izomerliği arayacağız? Konum izomerliği arayacağız. Yer değişikliği izomerliği arayacağız. O H burada da bir, burada da bir. Yer değiştirme yok. O H bir, iki konumda, bir, iki konumda. Yani orto konumda yer değiştirme yok. Burada bir, iki, üç, burada da bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi meta konumda yer değiştirme yok. Buraya bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Yani bir, üç, beş. Buraya bakalım. bir, iki, üç. Ne var? Konum değişikliği var. Bitti arkadaşlar. E şıkkında da konum değişikliği olmadığını göreceğiz. Evet gençler, şimdi tolueni, anilini ve naftalini birlikte bir inceleyelim. Arkadaşlar toluen, sistematik adı metil benzen. Halkaya ne bağlı? Metil bağlı. Neye bağlı? Benzene. O halde adı ne? Metil benzen. Neden elde ediliyormuş? Petrol ve kömürden, fosil yakıtlardan elde ediliyor arkadaşlar. Suda çözünmez. Niye çözünmez? Çünkü aromatik bir hidrokarbondur. Mutlaka not almamız gerekli. Toluen neymiş? Aromatik bir hidrokarbonmuş. Evet, hidrokarbon. Renksiz, tinerin karakteristik kokusuna sahip bir sıvıymış. Organik çözücü olarak kullanılırmış. Önemli, bunu sorarlar. Patlayıcı arkadaşlar. Patlayıcı yani trinitrotoluen üretiminde kullanılırmış. İşte arkadaşlar T N T, trinitrotoluen. Niye öyle deniyor? bir, iki, üç tane nitro bağlı toluene de o yüzden trinitrotoluen. Boya ve petrokimya sanayinde kullanılırmış. Bazı ilaçların sentezlenmesinde kullanılırmış. Arkadaşlar başka toluen solunum yoluyla akciğerlerden hızla emilirmiş. Toluene maruz kalan insan ve hayvanlarda hem lokal hem de sistemik hasarlar oluşurmuş. Hatta ölümcül etkisi olabilirmiş arkadaşlar. Kauçuk, mürekkep, dezenfektan ve yapıştırıcı yapımında da kullanılabilirmiş. Bu kadar ayrıntıya gerek yok arkadaşlar. Aromatik hidrokarbon olduğunu bilelim. Çözeltisinin nötr olduğunu bilelim. Asitik ya da bazik değil, dikkat edin. Çözeltisinin nötr olduğunu bilelim. Sistematik adını bilelim. Metil benzen. Anilin. Arkadaşlar nasıl anilin elde ediyoruz? Arkadaşlar anilini benzen halkasında hidrojen yerine N H iki amino grubunun bağlanmasıyla elde ediyoruz. Sistematik adı amino benzen. Geçen dersimizde incelemiştik. Aromatik amin bileşiğidir. Bu yüzden fenil amin olarak da adlandırılır. Zayıf bir bazdır. Önemli. Zayıf bir bazdır. Boya sanayinde kullanılır. Polianilin metal yüzeylerin kaplanmasında kullanılırmış. Oldukça zehirli bir maddeymiş arkadaşlar. Naftalin. İki tane benzen halkasının yapışmasıyla ne oluşurdu? Naftalin oluşurdu. Kömürün damıtılmasıyla ortaya çıkan yağların ayrıştırılması ile elde edilir. Beyaz pulcuklar biçiminde keskin ve kendisine has kokusu olan bir arendir. Güveleri uzaklaştırdığı için yünlü kumaşlarda güve kovucu olarak ne yapılırmış arkadaşlar? Kullanılmış. Evet gençler, sorularımızı çözelim. Aşağıdaki aromatik bileşiklerden hangisi zayıf baz özelliği gösterir? Arkadaşlar zayıf baz özelliği gösteren hangisiydi? Elbette anilindi. Bunu unutmayacağız. Niye? Azot yüzünden. O halde arkadaşlar doğru cevabımız ne? B şıkkı. Hemen geçiyorum sekizinci sorumuza. Naftalin bileşiği ile ilgili. İşte arkadaşlar naftalin bileşiği.
İki tane benzen halkasının yapışması. Güve kovucu olarak kullanılır. Doğru. Katılma tepkimesi verir. Yanlış. Niye yanlış arkadaşlar? Çünkü aromatik bileşikler kararlı yapıya sahip. Molekül formülü C on H on iki'dir. Arkadaşlar molekül formülü C on H sekiz'dir. on iki değildir. O halde doğru cevabımız yanlışı sorduğu için nedir? D şıkkıdır. Hemen dokuzuncu sorumuza bakalım. Molekülle ilgili hangi molekülü vermiş? Benzen halkasına ne bağlanmış? Benzen halkasına O H bağlanmış. Elimde ne var? Çok önemli bir bileşik var. Fenol. Bazlarla nötrleşme tepkimesi verir. Çünkü fenol zayıf asit özellik gösterir. Asitler bazla ne yapar? Nötrleşme tepkimesi verir. Doğru. Hidroksi benzen olarak adlandırılır. Doğru. Değil mi? Hidroksi benzen. Sodyum metali ile tepkimesinden hidrojen açığa çıkar. Arkadaşlar sodyum nedir? Sodyum aktif bir metaldir. Aktif metaller asitlerle tepkimeye girerek ne açığa çıkarırlar? İşte size mutfak kimyası. Elbette hidrojen açığa çıkarırlar. O halde doğru cevabım ne arkadaşlar? bir, iki ve üç. Evet. Başka sorumuz var mı bakalım? Elbette var. O halde on ve on birinci sorumuza da bakalım. Buradaki verilen organik bileşiklerden hangisinin adlandırılması yanlıştır? Arkadaşlar birinci bileşiğim ne? Bir alkin bileşiği. Ben tekrar yazıyorum. C H üç, C, üçlü bağ, C H. Ne yapmış? Özel adlandırma yapmış. Özel adlandırma. İşte asetilen kökü. Bu asetilen köküne ne bağlı? Gördüğünüz gibi metil bağlı. O halde adı ne? Metil asetilen. Doğru mu? Doğru. Benzen halkasına ne bağlı? O H bağlı. O halde bileşiğim ne? Fenol. Doğru. Benzen halkasına ne bağlı? N H iki bağlı. O halde bu ne arkadaşlar? Nitrobenzen değil. <clears throat> Aminobenzen. Aminobenzen. O halde C şıkkı yanlış. Arkadaşlar benzen halkasına C H üç bağlı. O halde toluen. Benzen halkasına etil bağlı. O halde etil benzen. Evet gençler, gelelim on birinci sorumuza. Aşağıda verilen bileşiklerden hangisi aren değildir? Arkadaşlar aren olması için ne olması lazım? Benzen halkası olması lazım. Benzen ve türevlerine ne diyoruz? Aren diyoruz. Benzen var mı? Evet. Benzen var mı? Evet. Benzen halkası var mı? Evet. Benzen halkası var mı? Evet. Benzen halkası yok. Çünkü iki tane pi bağ var. Oysa benzende üç tane pi bağ olacaktı. Edirne.
Evet gençler, gelelim on ikinci sorumuza. Bu da son sorumuz olsun. Diğer kalan sorularımızı da arkadaşlar diğer dersimizde çözelim. Aşağıda verilen organik bileşiklerden hangisinin adlandırılması yanlıştır? Hemen bakalım. Arkadaşlar para bromfenol demiş. Dikkat edin, şu fenol kökü mü? Evet. Peki fenole göre bu adlandırma yaptığına göre bir, iki, üç hangi konumdan bağlanmış brom? bir, dört konumundan. bir, dört konumundan bağlandıysa ne olacak? Para. O halde para bromfenol diyebilir mi? Tabii ki diyebilir. bir fenil iki propen demiş. Ee, arkadaşlar bakalım doğru mu adlandırmış? Hemen yazıyorum şimdi benzen halkamı. Evet, C H iki, C H, C H iki değil mi? bir fenil iki propen demiş. Evet. Gençler <clears throat> burada ana zinciri ne olarak kabul etmiş dikkat ederseniz? Şu üç karbonlu zincir olarak kabul etmiş. Dolayısıyla bir fenil iki propen demiş. Madem öyle pi bağ nereye yakın? Şu sağ tarafa yakın değil mi? bir, iki, üç. O halde arkadaşlar bir kere şu benzenden bir tane hidrojen koparılmış hali neydi? Benzenden bir tane hidrojen koparılmış hali fenildi. Ama fenil kaça bağlı? bire değil, üçe bağlı. üç numaralı karbona bağlı. Yani üç fenil, bir propen demeliydi. Doğru mu? Evet. Ama arkadaşlar halkadaki karbon sayısı sizin düz zincirli yapıdan fazlaysa o halde arkadaşlar siz düz zincirli yapıya göre de adlandırma yapamazsınız. Yani her halükarda yanlış. Benzine ne bağlı? N H iki. Artık öğrendik anilin. Benzine ne bağlı? Metil. O halde özel adı toluen. E şıkkına gelelim. Arkadaşlar E şıkkında özel adlandırma yapmış. Toluen. O halde ben toluen halkasını belirliyorum. İşte toluen. Peki klor hangi konumdan bağlı? bir, iki, üç konumundan bağlı. bir, üç konumundan bağlıysa nedir? Meta. Meta klor toluen doğrudur. Arkadaşlar hepinize iyi günler diliyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Evet.